Orucun 61 gün kefareti var mı? Yani orucu kasten bozduk diye bu Kur'an'da geçiyor mu? Böyle bir kaynak var mı? Orucun kefaretine dair bilgi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir kaynaktır. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam Efendimiz'e sahabe-i kiram geliyor. Ya Resulallah ben yandım, mahvoldum. Ben orucumu bozdum. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sen hemen bir kölen varsa onu azat et. Ya Resulallah ben kölem falan yok. O zaman 2 ay peş peşe oruç tut. 2 kameri ay yani bu. Buna da durumum yok. O zaman 60 tane fakiri doyur. Ama bir insanın bu durumu da yok. 2 ay oruç tutma imkanı yok. 60 fakiri doyuracak maddi imkanı da yok. Eline böyle bir şey de geçmiyor. Allah Celle Celaluhu Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ya Rabbi takat getiremeyeceğimiz yükü omuzlarımıza yükleme diye bir dua öğretmiş. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet. Tabii ki Allah Celle Celaluhu kaldıramayacağıyla kimseyi de mazur tutmaz. Bu kadar basit. Niye böyle bir kefaret cezası var? Kefaretin sebebi kasten bozmak. Bir insanın başlamış olduğu bir oruca adeten yiyilip içilen bir şeyle orucunu bozması veyahut da eşiyle cinsi münasebette bulunmasıdır. Bunun haricindekiler mesela adet olmayan herhangi bir şeyi yuttu. İlaç yuttu veya nohut yuttu. Pişmemiş nohutlar. Bunlar adet şeyler değil. Yaptı böyle bir şey. Bu eylemi ona kaza gerektirir, kefaret gerektirmez. Kefaret kasti bir durumun cezasıdır. Ve buna karşılık da gereken kefaret 2 ay üst üste oruç tutmaktır. Kefaret hemen tutması gerekmeyebilir. Ama o niyette olduğu sürece içerisinde zaten ölse de Allah Celle Celaluhu onu affedecektir. Ama bu kefareti imkanı el verdiği zaman hemen tutmasıdır. Bir kış gününde tutabilir, günler kısayken mesela. Bir kefaret bütün kefareti gerektiren cezaların tümüne yeterlidir. Adam 500 kere kefaret gerektirecek iş yapsa bir kefaret onların tümünü temizler. Ondan sonra kefaretten sonra bir daha bunu yaparsa tabii bir daha tutması gerekir, ayrı mesele. Kefaret 60 gündür. 61 ne demek? O artı var ya, o bitişik olmak zorunda değil. 60 bitişik olmak zorunda. 2 kameri ay tutamazsan o zaman miladi olarak tutacaksan 60 gün tutacaksın. 60 günü bitirdikten sonra bırakırsın. İstersen hemen ardından kaç kere bozdun orucunu? 3 kere mi? 5 kere mi? 10 kere mi? O kazaları da ondan sonra tutmaya başlarsın. Bitişik olarak tutmak zorunda kaldığın 60 gündür. Ama 59. günde bozdun. Sıfırlar. Ara vermemek gibi bir kaydı var. Özelliği bu kefaret. Ceza çünkü. Ruhu disiplinize eden, nefsi disiplinize eden bir ceza. Allah Celle Celaluhu kulu bu cezayı ödediği zaman onun tüm işlemiş olduğu cürmü affeder. Kulum gel, rahmetim sana açık der ve bu 2 ay içerisinde nefsi zaten güzelce eğitim almış, disiplinize olmuş kimsenin de Allah Celle Celaluhu arası mutlaka değişecektir, güzelleşecektir. Muhabbeti tabii ki Rabbi ile artacak. Verilen ceza bile kuluna rahmetidir Rabbi. O yüzden bu kefareti bir ceza değil, aslında Allah'tan bir rahmet olarak görmek gerekir. Bir hanımefendi kefarete niyet ettiği zaman o arada adet görme durumu oluşursa o kefareti o anda durur, bittiği gün sonraki günüyle beraber ara vermeden ilk müsait olduğu andan itibaren başlar, kalan günlerini tamamlar. Hanımlarda böyle bir parantez var. Onlara böyle bir kolaylık var. Ama bizde hastalık olsa dahi hemen biz sıfırdan yeniden başlarız. Yani 60 gün tam tutmamız gerekir. Hanımefendilere Allah Celle Celaluhu'nun tanımış olduğu özel durum hariç adet durumu onlar için meşru mazerettir. Arayı vermiş olur. Sonra kalanını da gerisini tamamlamış olur. Kefareti gerektirmeyen Tüm bozmalar kaza gerektirir. Vitamin iğneleri vurulmak, yemesi adet olmayan bir şeyleri yutmak, bakma yoluyla, el ele tutma yoluyla, yakınlaşma yoluyla, birleşme olmadan cünüp olma halleri kaza gerektiren bozma halleridir. Kur'an'da var mı böyle bir şey? Kur'an-ı Kerim Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme 23 yılda inmiştir ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme inen tüm ayetleri Peygamber aleyhissalatü vesselam nasıl uygulayacağını sahabeye öğretmiştir. Orucu da böyle kasti bir bozmada nasıl bir kefaret bedeli olacağını bizzat o öğretmiştir. Allah Celle Celaluhu "Atâkumur rasûlü fehudû ve mâ nehâkum anhu fentehu." Peygamber ne verdiyse alacaksınız, neyi nehyetiyse ondan sakınacaksınız demiş. Ve ati'ullaha ve ati'ur rasul, Allah'a ve Resulüne itaat etmeyi emretmiş ve bütün meselelerde Allah ve Resulüne hakem tayin etmiş. Kıldığımız namazın tarifi, orucun, zekatın, haccın, umrenin, tüm ibadetlerin ayrıntılarını Allah Celle Celaluhu peygamberinin açıklamasına bırakmıştır. Bu yüzden bu konuda ekstrem kişileri dinleyerek ne ibadetinizi, ne amelinizi, ne imanınızı tehlikeye atmayın. Kur'an'a gelin derken Kur'an'daki benim anlayışıma gelin, peygamberi anlayıştan çıkın benim anlayışıma gelin demek. 1400 yıl boyunca ulema-i kiram peygamberden alıp bize taşıdıklarını getirirken büyük bir korkuyla bu ilmi bize aktarmışlar. Aman yanlış bir şey yapmayayım diye. Ama bugün adamın teki cesaretle çıkmış. Bırakın onları, ben size böyle diyorum, böyle yapın diyor. Ben sana kendi imanımı, amelimi niye teslim edeyim? Sen kimsin? Peygamberi görmüş insanlardan gelen ilim mi bana kıymetli, senin sözün mü? Bu tarz meselelere kendimizi kaptırıp Allah muhafaza imanımızı, amelimizi tehlikeye atmayalım.